Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Bu videomuzda son dönemde çıkış yapmış üst düzey akıllı telefonların ön kameralarını karşılaştırıyoruz. Karşılaştırma videomuza geçmeden önce bir hatırlatma yapmamız gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde SDN foruma bir konu açmıştık ve bu konuda bizim çekmemizi istediğiniz faydalı veya ilginç video fikirleriniz varsa bize iletin demiştik. Ve forumdaki kullanıcılarımızdan Murat Burç şu anda çekmiş olduğumuz ön kamera kıyaslamasını istemişti. Eğer sizin de farklı fikirleriniz varsa YouTube'un açıklamalar bölümünde yer alan forum linkimize giderek bize çekmemizi istediğiniz video fikirlerini iletebilirsiniz. Dilerseniz şimdi karşılaştırma videomuza yavaş yavaş geçelim. Öncelikle karşılaştırma yaptığımız akıllı telefonlara bir bakalım. Kısaca bir sayalım. LG G6, Galaxy S8 Plus, HTC 10, HTC U11 henüz Türkiye'de olmadığı için HTC 10'la beraber yapıyoruz. Huawei P10, Xperia XZ Premium ve iPhone 7 Plus olmak üzere son dönemin en güçlü akıllı telefonlarını ön kamera noktasında kıyaslıyor olacağız. İlk önce karşılaştırmamızdaki akıllı telefonların ön kameralarının teknik özelliklerine yakından bakalım. İlk akıllı telefonumuz olan Galaxy S8 Plus'ın ön kamerası 8 megapiksel çözünürlüğünde ve f1.7 diyafram değerine sahip. Bu ön kamerada otomatik odaklama bulunuyor ve ayrıca bu ön kamerayla beraber 2K video kaydedebiliyoruz. İkinci telefonumuz olan Xperia XZ Premium'da 13 megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamera yer alıyor. F2.0 diyafram değerine sahip bu ön kamera aynı Galaxy S8 Plus'ta olduğu gibi otomatik odaklamayı destekliyor ve 1080p Full HD videolar kaydedebiliyor. LG G6 modelinde ise 5 megapiksellik bir ön kamera yer alıyor. F2.2 diyafram değerine sahip bu ön kamera 1080p Full HD videolar kaydedebiliyor. Huawei P10 modelinde ise 8 megapiksellik bir ön kamera yer alıyor. Bu ön kamera f1.9 diyafram değerine sahip ve 1080p Full HD videolar çekebiliyor. Bir başka telefonumuz olan iPhone 7 Plus modelinde ise 7 megapiksellik bir ön kamera var. F2.2 diyafram değerine sahip bu ön kamera yine Full HD 1080p videolar çekebiliyor. Son telefonumuz olan HTC 10 modelinde ise 5 megapiksellik bir ön kamera yer alıyor. F1.8 diyafram değerine sahip bu ön kamera rakiplerinden optik imaj sabitleyici özelliğiyle sıyrılıyor.
Son dönemin üst seviye akıllı telefonlarının ön kameralarıyla hem gün ışığında ışığın iyi olduğu alanlarda selfie çektik, hem düşük ışıkta selfie çektik, hem de video performanslarına yakından baktık. Ayrıca çekmiş olduğumuz fotoğrafları ilgili haberin açıklama bölümünde tam boyutlu olarak bilgisayarınıza indirebilir ve daha gerçekçi bir karşılaştırmayı siz de yapabilirsiniz. Bu noktada tabii ki bahsetmemiz gereken bazı telefonların öne çıkan noktaları var. Örneğin HTC 10'un ön kamerasında optik imaj sabitleyici desteği olduğu için eğer ön kamerayla video çekiyorsanız videolarınızın titreşimleri biraz daha az oluyor. Elinizdeki titremelerden biraz daha az etkileniyor. Bununla beraber LG G6 modelinde hem dar açı hem de geniş açı çekme imkanınız var ki geniş açıyı seçtiğiniz zaman gerçekten belki de hani 10 kişinin rahatlıkla sığabileceği selfie'ler çekebiliyorsunuz bir selfie çubuğuna ihtiyaç kalmadan. Bununla beraber Galaxy S8 ve Xperia XZ Premium'da yer alan otomatik odaklama da oldukça önemli. Direkt olarak ön kamerayı açtığınızda videodaki yüzleri tanıyarak onlara otomatik odaklama yapıyor ve gerçekten iyi sonuçlar elde ediyor. Şu da bir gerçek, bugün burada kıyaslamasını yaptığımız bütün telefonlar gerçekten çok başarılı ön kameralara sahip. Ancak hangisinin en iyi olduğuna sonuçlara bakarak siz karar verin istedik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.